Merhaba arkadaşlar. Bugün biz mentosları kolaların içine atacağız. Balkonda yapacağız.
Tamam. Al bakalım Mentosları. Ben kola da alayım.
Tamam.
Tamam, güzel. Gel Elif.
Şöyle.
Şunları ben alayım. Bunları ben alayım.
Mentosları da alalım.
Hadi gel.
Onlar da senin. Söyleyeyim ama havaya fışkırmasın. Ben bir tane düştü, bir şey olur mu?
Bir şey olmaz. Gel.
Aa, ilk önce ondan mı?
Bunun birini açıyorum.
Bakalım yere düşecek mi?
Oo. <laughs>
Aa, ama
Bir dakika, şunu da açayım ben. Bence. Ne olur ne olmaz.
ben birazcık sen dök.
Biraz ben dökeyim. Tamam.
Ben 3 tane dökeyim.
Dök 3 tane.
Ay düştü.
Ben tuttum.
Ay!
Ah!
Ay!
Evet, gördüğünüz gibi hepsini koyuyoruz.
Evet. Ben de varım bu arada.
Çok patlamadı gibi ya.
Çok patlamadı gibi, evet.
Aynen.
Bir de kola da deneyelim. Dur.
Aynen.
Bir dakika, kola da deneyeceğim şimdi. Bekleyin.
Tamam. Şu kolayı alalım.
Kolayı açacağım bir dakika. Aç Elif'ciğim onu. Şurada ben açıyorum.
Oo.
Oho.
Bu bayağı. Şöyle koyalım.
Şimdi kola da deneyeceğim. Bu az önce denediğimiz bir kolaydı.
Aynen.
Şimdi kola deneyeceğim. Dur bakalım.
Aynen.
Ah, bir tane de aç düştü, bir şey olmaz. Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Nereye? Elif sen koyma. Dur Elif'ciğim, hepsini birden koyacağım.
Onu koymayacak mısın?
Onu koymayacağım.
Tamam. Ben kapağını nereye atayım?
Şunların hepsi burada. Dur. Şimdi kolayı da koyacağım. Rami, çekiyor musun?
Evet.
Oo!
Oo, çok iyi.
<laughs>
Çok iyi. Bu çok iyi oldu.
Bu çok iyi oldu, evet.
Son bir tane daha kaldı.
Kola da daha iyi oluyor.
Kola da iyi oluyor, evet.
Aynen.
Ama bitti. Onun gazı bitti.
Evet.
Son kez onda da deneyelim. Şu açmadığımızı.
Şunu da deniyorum o zaman. Dur bekle.
O aynısı deminkini, en baştakini.
Üçüncüyü de deniyorum.
Ay bu bayağı bir şey oldu.
Bunu koydum böyle.
Bak sıkma.
Dur bir dakika.
Son bir tane daha vardı. O da cebinde.
Evet, bir tane daha var.
Ben kaçacağım şöyle abimin yanına.
Kaçmana gerek yok ya.
Ya da yakınlaşayım. Burası bir bayağı su oldu. Aa, burası kahverengi oldu.
Evet, onun şey yapacağız birazdan.
Daha sonra burayı temizleyecek miyiz?
Tabii ki temizleyeceğiz. <laughs> Ben temizliyorum, tamam.
Ben temizlemem. <laughs>
Tamam Elif'ciğim. Ben temizliyorum. Tamam, hepsini birden koyacağım.
Şu tarafa düşmesin.
Tamam.
Dikkatli ol ha. İşte böyle vış diye zıplayamasın. Aa, ayağıma da su.
Keşke kısa kolu giyseydim. Koronavirüs olduğu için biz balkonda yapıyoruz.
Bu da hazır. Bu da hazır.
Evet. 1, 2, 3. Bu da iyi oldu.
Bu da oluyor.
İlk başta yapamadık tam.
Aynen. Ama yere düştü. Bence olmayacak.
Bu da oluyor.
Aynen.
Tamam, şu temizleyelim o zaman burayı.
Aynen.
Çekil Elif'i. Tamam, teşekkürler. Elif hadi hoşça kal.
O zaman videomuzun sonuna gelelim. Değil mi?
Evet.
Hadi bay bay.